Hinci bunun adı da Ege şivesi oluverdi. Zevkleniyor sanman, hakikaten keyif olsun diye yapıyorum bunları. Evvelden bir özay gönlüm vardı, herhalde ondan özendim yalım. Dendi kızanlar dendi. Bütün Ege'nin insanları bu dizelerimi dinleyiversin gari. İnternetlerden mi duyala? Duyanlar duymayanlara duyuracak. Kaç tane yaptım böyle şiirler, eğer ki ne böğüne kadar dinlemedim diyenler varsa ötekilerini dinleyiversin. Öngücü internette arayan istediğini buluyor. Kelimeler hiç de yabancı değil bize. Ebemin, dedemin, babamın, gütcanamın lafları bunlar. Sanki maşinganın hurunundan ıscacık yeni çıkmış gibiler. Eğer ki tatavi konuşuyor diyen varsa kapatıversin hemen bunu. Ağdık ağdık konuşuyor bu adam diyecek varsa çekiversin alentire fişinden, oluversin bitsin. Ama bu yaptığımı ağdık konuşma diyorsanız, hinciki şarkıcılar pek mi Yavuz türkü söylüyorlar sanki? Anışeri böyle söyledikleri sonra akılda kalıyor. Bazılarını dinleyince sanki gavurca söylüyor gibi geliyor bana. Evvelden ne türkücülerimiz vardı bizim. Allah'tana Bediye bullamız durup duru da onu dinleyiveriyoruz gari. Yüreklerimiz hoplayıveriyor. Hep meşgalelerimizi onu dinleyince yapıyoruz. Bir eleme türkücünün içinde daptayı 3-4 tane kaldı. Onlar da nerelerdeler bilinmiyor. Kan buyu kızanla kan diyor. Bak hinciden diyorum bu video uzun. Öyle gıcı gıcı yapacak varsa hemen kapatsın. Sonra önüne vardım süstü arkasına vardım depti demen bana. Tafra da yapman bak ona göre diyor. Bizim Ege'nin insanlarında yoktur öyle kızgın insan. Öyle afkalamazlar durup durukan. Buydu ekmeğin yok da buydu dilin de mi yok derler sonra ilaylamlığa bak. Geçenlerde bizim Şekibe bıllalan orada tütün kırıp duruduk. Atlep geldiğim eriklerden yiyip durudum arada. Salma karıklarının başında can suyu veren adam davrı sangıdek işi bitiriverdim. Neredeyse 3 kişinin diktiği kadar tarla diktim. Arada sıtrasız sıtrasız konuşan Ramazan dayı vardı. Anam bir çene var bir çene. Sanki patoz gibi har har konuşup duruveriyor gari.
Aynı beş bıyığın bıyıkları gibi bıyıkları var zaten. Bir de kostak kostak gülmesi yok mu? Duyan da esasdan bir şey var yalım diyecek. Sanki öğlen yemeğinde cimcik aşı yedi sancak insanlar. Üstemel bir mobilet kadar hora geçecek diyelim mi? Ingastana gülüveriyoruz gari tarlada, ne yapacaksın? Dendi diyor İreme bulla, dendi. Tabi garıklığa hemencek dikiliveriyor değil mi? Kostak kostak gülersin orada domalan yesçi Hilmi dayı. Üstün körü bir çumak almış eline, sanki tarlada bizi dövecek. Tarlanın sınırında kaykılıp durup baksan ya. Mahsustan mahsustan gülüveriyor gari bize. Tabi kendi tarlası tezekten dikilmiyor ya, kıskanıyor bizi. Bir de bağırıyor oradan. Seydiven buyu diyor urladan. Eline almış bir yamuk kelek, bize yedirecek san gölümüne karasıca. Vallahi zevklenesim geliyor da duya diye zevklenemiyorsun da. Emme köfünün içine kafamı sokacağım buyu, Hilmi dayının taklidini yapıvereceğim mecilere. Avkalasa avkalayıversin. Mozalar yapınca bir şey olmuyor da biz yapınca mı oluyor sanki taklit? Bir taklit yapacağız diye Levent Kırcı'ya mı ünlüyem İstanbul'dan? Abo, öyle vakit de ni çabuk geçiveriyor. Akşam olmuş baksan ya. Sümsük sümsük laflar ederken tomataların saçakları kurudu kaldı bahçenin orada. Babam hoppale bindirip tüngütecek inci beni. Neyse cibala. Ben anamın istediği kirkidi alıvereyim, hemen gideyim eve. Tarla da kalsın, bahçede. Siz de bu söylediklerimi dinleyiverin gari beğenirseniz. Ben gidiyorum Sındırgı sokaklarına. Siz de çıkıverin biber tarlalarının kıyından da. Öyle oynayıverin bir harmandalı. Hadi kalın sağlıcakla.